Bir ağacın umuduydun dün gece. Karınca ayaklarına yol, yuvalarına akşam yorgunluğu ile dönen bir tavşanın yuvası. Kelebek olmaya heveslenmiş bir tırtıla koza. Kağıda kalem, kaleme kağıttım yanmadan önce. 150 yıl önceydi. Belki de daha fazla. Rüzgarlı bir günün sabahında düştün koynuma. Bir sincapın annesinden sakladığı bir oyuncaktın daha sonra. Kabuğunu yırtarkenki doğum sancılarını hatırlıyorum. Yağmur düştüğünde yüzüme bir bebeğin annesinin memesini emmesi gibi dudaklarındaki ıslaklığı bir de. Yabancıydın kendine. İlk önce tohum koydum adına. Güneşi tanıdın baharlı bir zamanın sabahında. Fidan dedik sonra adına. Yeşille kırkladık güneşli bir günde yüzünü. Köklerinden sardıkça seni, filizlerinden dal yaptık çocuklara. Bir kuşa yuva, bir kelebeğe yaprak, sincapların evlerine çatı, arıların sevinç çığlıklarıydın çiçeklerin arasında. Evdin karıncaya, yemdin bazen yuvasındaki yavru serçeye. Susuz günlerde gölgemdin üstümü örten, soğuk ayaz gecelerde içimi ısıtandı köklerin. Ne zaman sürüklensem bir rüzgarın elinde, yağmur öfke nöbetleri geçirip koparıp atmak istese beni yerimden, ayaklarının arasında saklanırdı her zerrem. Kaç baharı geçirdik senle, cıvıl cıvıl şarkılar söyledik gökyüzüne doğru. Kaç kere küsüp kendine yapraklarını döktün üstüme. Beyazı üstümüze kaç kere gelinlik yaptık. Sarı sıcaklarda kaç kere bulutların yolunu gözledik birlikte. Şimdi sen bütün çocuklarımla gittin ya, ben siyah kefenler giydim üzerime. Şimdi seni yaktılar ya, ben siyahtan gözyaşı oldum hepinize. Ey insanoğlu, ben doyurmadım mı seni? Üstüne çatı olmadım mı? Yürüdüğün, ezip de geçtiğin yol olmadım mı ayaklarına? Aldığın nefeste bile yok mu hakkım? Ana demedin mi bana? Sevmedim mi seni de diğer evlatlarım gibi? En son yine benim koynumda bitmedi mi yolun, yolculuğun? Ne istedin benim evlatlarımdan? Hangi çocuğum için taş basayım bağrıma? Hangisinin başına taşsız mezar olayım? Hangisinin yanığına merhem olayım? Söyle bana, hangisine? Ey insanoğlu, duy beni. Duy beni, yanıklarım çok acıyor.